Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Doruk çok heyecanlı çünkü bugün çok eğlenceli bir video çekeceğiz sizlere. Bakın arkadaşlar, şurada sehpada ayıcıklar, bir ayı, iki tane ayıcık, bir tane de aslanımız var.
Evet.
Bakın Doruk'un böyle köpükten mermileri var. Evet, şimdi bu mermilerle Doruk buradakileri vurmaya çalışacak. Evet Doruk'cum, başla. Mermiyi tabancanın neresine takıyoruz arkadaşlara gösterelim. Evet arkadaşlar. Son. Evet, şimdi dön. Nişan al. Doruk'cum nişan al ve... Oy Doruk, nereye nişan alıyorsun ya? Tabanca koltuğu vuracak şimdi. Ayıcıklara nişan alacaksın annem. Nişan alıyor arkadaşlar. Sizce vurabilecek mi?
Buraya.
Bence vuramayacak. Haydi. Huu, vuramadı. Ama çok iyi bir atıştı yine de bence.
Evet. <laughs>
Devam et. Sıra diğerindekinde. Evet Doruk'cum. Pimi çekelim. Az önce nasıl çekmiştim? Galiba bu sefer az yemiş Doruk. Aa, düştü. Mermi düştü.
Evet tamam, neyse.
Neyse, sen önce çek, mermiyi öyle de takabiliriz değil mi? Evet arkadaşlar, sıra ikinci mermide. Bakalım Doruk bu sefer atabilecek mi? Evet Doruk'cum, nişan al. Bir, iki, üç. Oo! <laughs> Sehpanın ayağını vurdu bu sefer.
Evet.
Bakın arkadaşlar, önce mermiyi koyuyoruz. Sonra da alttan pimi çekiyoruz. Çek. Sen çekebilirsin, sana güveniyorum. Benim oğlum yapar arkadaşlar. Siz de güveniyor musunuz Doruk'a? Doruk, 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 Doruk. İşte bu be. Aferin sana. Vur bakalım. Aa! <laughs> Bacağıma vurdu. <laughs> Arkadaşlar inanamazsınız, Doruk gerçekten bacağıma vurdu. Ama dediğim gibi mermiler çok yumuşak olduğu için hiç canım yanmadı.
Evet.
Hadi bakalım, bu sefer vuracaksın, ben sana inanıyorum.
Bir dakika.
Şimdi bir dakika Doruk'cum, bu sefer buradan çekelim. İkinizi de göreyim. Vur bakalım. Oo, no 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 no.
Ya bir tane vuramadım ben ya.
Bir tane bile vuramadın arkadaş ya.
Evet.
Bu sefer olacak ama ben sana inanıyorum. Hadi bakalım. Evet, şimdi yakın çekim yapacağız arkadaşlar. Bence birazcık Doruk'a destek olmalıyım. Yardımcı olmalıyım ben de. Evet arkadaşlar, bu defa ben deneyeceğim. Sizce nasıl, böyle iyi midir? Atıyorum. Bir, iki ve üç. Aa, gitmedi. Çünkü Doruk onu ısırmış. Evet Doruk, bir daha deniyorum. Hadi gel yanıma. Sizce vurur muyum? Hangisi olursa.
Üç tane kaldı.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Camı kıracağım de.
Efendim?
Camı kıracağım.
Evet arkadaşlar. Ta cama gitti. Nasıl oldu o iş? Ben anlamadım. Buradan sanki tam hizaymış gibi görünüyor. Bir, iki, üç.
Tamam.
Aa, yine olmadı. Bir, iki, üç. İkisinin arasından geçti.
Tamam. Ben bitti be.
İşte bu. Vurduk. Ama yıkamadık. Evet, ben birazcık vurdum. Bakalım Doruk vurabilecek mi? Aa, aşağıdan gitti. üç deyince biraz daha yukarı kaldırman gerekiyor bence. bir, iki, üç. Çiçeği vurdun. <laughs> Arkadaşlar buraya geçtim ama zaten mermi çok acıtmıyor ya. üç deyince bir, iki, üç. İşte bu! Bravo sana! Alkışlar Doruk'a gelsin. Çak! Bravo sana anneciğim. Hadi devam. Şimdi sıra diğerlerini yıkmada. Tekrar nişan al. Çok yukarıdasın. Oradan nasıl vuracaksın? Az önce çok iyiydi. Bence yine oturman gerekiyor. Evet. Bir, iki, üç. Don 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 don. Evet arkadaşlar, son şansı Doruk'un. Bakalım başarabilecek mi? Ben sana inanıyorum Dodukçum. Bir, iki, üç. Na na na. Çikolataya elveda diyoruz. Ama olsun. Bence biz çok eğlendik değil mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlar tekrar aynı videodan çekmemizi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bence çok eğlenceli oldu ve biz bunu Doruk'la evde tekrarlarsak Doruk daha iyi işler yapabileceğini biliyorum Doruk'un. Değil mi anneciğim? Bence hepsini tek tek vurur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.